Özcan Deniz velayeti kaybetti ama karşı cinsle olan muhabbetini kaybetmedi. Yine bir gece yarısı yakalandı. Bilin ki yine inkar edecek. Ama paparazzi sisi moderatör sisiye bu görüntülerle fark atacak. Gökhan Göz bir girdi bir daha çıkamadı. Çapkınlar dünyasında kazanmak da var, kaybetmek de. Berdan'ın eski karısı ne yaptı ne etti? Taze çapkın Gökhan kıyafetleri neden yaktı? İhanet mi var yoksa bilinen bir tecelli mi? Masanın tanıdığı Gökhan'ın kulağı bugün nasıl çınlayacak?
Efendim bugün çok böyle özel haberlerimiz bol bol olacak. Bu arada Nurcan Sabura...
Bu arada hiçbir sevgi söylemeden edemeyeceğim. Çok fazla yumuşatmaya da gerek yok. Hiçbir sevginin derecesi, sevginin büyüklüğü ne olursa olsun bir kadını öldürmesine sebebiyet vermemeli.
Ne
Bravo.
Yok.
Bırakın bana bunları ya. Hayatında hiçbir sevgilini kıskanıp şiddet demeyelim.
Hayatım bırak. Ay.
Şiddet derse kıvıracaksınız bütün erkekler.
Seyhancım, Seyhancım, Seyhancım.
Ben yapmadım diyeceksiniz. Psikopat bir aşkın olmadı mı dersen.
Tam ya öldürmek için meşrulaştırmaz. Burası bir televizyon. Efendime söyleyeyim, bizi insanlar izliyor. Halis Bey beyefendinin biz de duyduk tabii, yani çok fazla konuya hakim değiliz yaş itibariyle.
Ben hakimim.
Belki sen daha hakimsin. Evet, Nurcan abi de hakim ama ne olursa olsun bunu hani sevgi, ben seni hayır yumuşatma dahi güzel bir şey.
Biz meşrulaştıralım diye söylemiyoruz ki.
Sevgi güzel,
Ama ben biliyorum,
Yok, Halis Bey
sevgi güzel.
şahit olduğumu.
kendi de, ben bugüne kadar röportajlar yaptım Halis Bey'le.
Mahkeme
Hı hı.
Yaptırdım da.
cezasını çekmiş bir adam yani.
Ha, öldürmek, hayır öldürmek doğru değil diyorum ben.
Kendisi
Tabii ki
Onu da
de söylüyor.
öldürmeyi kim tasvip edebilir?
söyleyelim diyorum ben de.
Kendisi de söylüyor.
Tamam, onu da söyleyelim diyorum.
Kendisi de söylüyor. Yani ben böyle bir eylem yaptım ama bunun cezasını çektim.
Hı hı.
Hem de çok çok ağır çektim toplum nezdinde diyor.
Tamam, ben bunu belirtmek istedim sadece abi yani.
Tabii ki haklısın. Hiçbir şekilde mazereti yok. İnsan hayatından hiçbir şey kıymetli değil.
O zaman çok seviyordu, öldürdü, aman öldürebilire dönmesin iş yani.
Benim
Yok,
Çünkü sosyal
fikrim şu an.
yok, yok.
medyada bazı insanlar böyle birilerini linç etmek için şimdi de Seyhan Soylu'yu, çünkü biz Seyhan'ın yüreğini biliyoruz, kalbini biliyoruz ama <coughs>
Yok yok, öyle bir şey yok.
Adam cezasını çekmiş ya.
insanlar Seyhan öyle bir hale dönüşmüş ki sosyal medya, sen, Nurcan hepimiz bir biliyoruz.
Ya kim ne derse desin. Ben böyle bir, yani böyle bir bu tür aşkları şapka çıkarıyorum ben ya.
Yani yer arıyorlar. Şimdi de tamam işte ama öldürmüş, kadını öldürmüş Seyhan.
Yani kim ister ki öldürsün diye.
Kadını öldürmüş.
Yani Halis abinin de Halis Serbest'in de böyle bir şeyi yapmasını kendi sanki üzülmüyor mudur yani?
Peki ben sadece
Tabii üzülüyor. Çok üzülüyor hem de.
Canı yanıyordur. En
hayatım
Çok üzülüyor.
sevdiği can parçasından uzaklaşmış.
yine söylüyorum, kadın şiddetinin veya kadının, bunun adı şiddet de değil, bu aleni katliam yani.
Tabii.
Kadınların katledilmesinin en az %70'inin iç altında sapkın bir bağımlılık, aşk üzerinde bir bağımlılık yatıyor.
Tabii ki hepimiz karşıyız ya.
Ya hayat arkadaşı oluyor ya sevgilisi oluyor ama yani
Aşk böyle bir şey.
Evet haklısın. Yani hiçbir şey insan hayatından daha değerli değil.
Aşk psikopatlıktır zaten.
değil abi, ayrılırsın
Ne büyük aşk
Yani
ya.
olursa olsun, ne kadar aşk olursa olsun.
ben de şöyle düşünüyorum. Tabii ki buradan ISP'ye çok sevgiler ve saygılar ama sonuçta bu filmin adı Bergen, Halis Serbest değil. Bu filmde de bu filmin yapıcıları bunu Bergen'e bir armağan olarak yapıyorlar ve bunu yapan kişi eğer Bergen'in kendisi olsaydı ve tabii ki konuları olduğu gibi anlatmak durumundaydı ve siz bunu bir yani ego durumu haline getirebilirdiniz. Ama bu Bergen sonuçta artık yaşamıyor ve Bergen'in fanlarının ona birer armağanı. Yani bunu engelleyecek, bunu yayınlattırmayacak bir durum bence söz konusu olmamalı. Tabii ki konuşulup görüşülüp bazı sahneler çıkarılabilip eklenilebilir.
Tabii. Aferin. Bu doğru.
Ama bunu yayınlamanızı istemiyorum demek de bence
Öyle bir şey demiyor zaten.
Demiyor.
Bergen'in anısına
Demiyor.
Öyle bir şey demiyor.
saygısızlık.
Avukat Bey de söylemedi zaten.
Yanlış olanlar düzeltilirse izin veririm diyor adam.
Öyle bir şey söylemiyor ama Bergen'e hediye falan edilmiyor bu film.
Bir şey dediği yok.
Para kazanmak için yapılıyor.
Tabii.
Yani yoksa yani
Yani sonuçta anısı ama biz de zaten ruhlar aleminde yaşamıyoruz. Tabii ki bir şeylerin bir sevgi olması gerekiyor, bir ilgi alaka olması gerekiyor. Önce bir kafanı o tarafa çevirmen gerekiyor. Sonra da bunun ekonomik boyutu tabii ki gelecek lütfen.
sonra gelmeyecek. Önce para kazanmak için yapılıyor.
Bu arada Almanya'dan
Yani
Çok da doğal yani bu.
gelirken,
en kötü ihtimal bu film 3 milyon izleyici bulur.
Tabii.
3 milyon izleyici de 30-40 trilyon para demek getirisi.
Yani evet ama bu filmin başarısı Bergen'in başarısı olacak.
Tabii.
Bergen'in hayatının insanlara dokunması olacak. Bu filmin başarısı Bergen'in anısını yaşatacak.
Bu filmin başarısı bu tür böyle fanatik sapkın aşkların fren altına alınmasına sebep olabilir, vesile olabilir.
Parayı kimin kazandığı önemli değil.
Bunu da Halis Serbest'e doğru anlatılırsa, bakın yeni böyle aşklar örnek almalı sizin aşkını olmasın diye, kadına şiddet olmaması için gala gününde de sizin de olmanız lazım.
Olmasın diye.
Hatta bana göre galasında kesin olması gereken bir isim.
Bence de belki çok duygulanır diye gelmemeyi düşünebilir sadece ama
Bana göre gelir. Doğru.
Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Nurcan'cığım senin için de şöyle düşünüyorum. Tabii ki sen bir gazeteci olduğun için ve her zaman insanların haberlerini yazdığın için bir sanatçı psikolojisinden anlamadığını varsayıyorum. Çünkü sanatçılar var olmak için yaşarlar, para kazanmak için değil. Kendimden biliyorum. Benim için bana 1 milyon doları koy, 1 milyon takipçi ver, 1 milyonu seçerim hayatım. Hani sonsuz takipçiden bahsediyorum. Sonsuza dek beni takip edecek insanlardan bahsediyorum.
Demet Özdemir ve şimdi gördüm Oğuzhan Koç aşkı
Doğru yaptı çünkü 1 milyon daimi olan takipçi ona her ay 1 milyon kazandırır.
sona ermiş.
Doğru bir yolda.
Seyhan. Arkadaşlar son dakika.